Evet. 2023'ün son haftasına girdiğimiz bugünlerde altının 2000 lira hedefine ulaştığını görüyoruz. Bunun da temel ekseni Perşembe günü alınan %42,5'a varan faiz kararı oldu. Mayıs ayında %8,5 olan faiz şu anda %42,5 oldu. Bu da ekonomik olarak denge anlamında hem doların artışına hem de küresel piyasada altının onsunun artışına sebep oldu. Bunun devamını sağlayacağını gösteren etmenler çok fazla. Çünkü 2024 yılında da yine altınla ilgili beklenti 2500 ile 3000 TL arasında. Bunun temellendiren sebepler de dünyadaki gelişen ekonomik sıkıntılar ve bunun yanında savaş ortamının, gerginlik ortamının sürekli devam etmesi en büyük etkendir. Altının küresel bazdaki değeri her geçen gün artacağını biz de zaten piyasada görüyoruz. Çünkü vatandaş elinde olan TL'sini 100 TL bile olsa ben bununla dolar alayım, euro alayım ya da altın alayım, özellikle de altın alayım diye bizde talepte bulunuyor. Bu değer kaybının önüne geçilmesi için de ülkenin topyekün üretim dengesini sağlayıp cari açığını kapatması gerekiyor. Bu da döviz girdisiyle olabilecek bir durum. Bununla ilgili bir mücadele veriliyor zaten. Devletimiz bütün çabasıyla bu süreci takip ediyor. Benim faizle ilgili kendi düşüncem de bir tık daha %50 bandına kadar faizin artması beklentisi içindeyim. Ama 2024'ün 6. ayından sonra artık faiz kararının kademeli olarak nasıl zirveyi gördüyse %50'ye kadar çıktıysa bunun kademeli olarak %40, %35, %30 seyrinde 2024'ün 6. ayından sonra düşüşe geçeceğini tahmin ediyorum. Yine güncel piyasada altının şu andaki çeyrek fiyatının altının fiyatı 3350 TL ve bilezik fiyatı şu anda 1870 bandına kadar çıkmış durumda. Aynı şekilde Cumhuriyet Ata altını da şu anda 13.500 TL civarına çıkmış durumda. Yine de külçe altından bahsedecek olursak da külçe altında dediğim gibi 2015 bandına kadar çıktı. Şu anda hafta sonu olduğu için, piyasalar kapalı olduğu için 2000 bandında gözüküyor. Yine hafta içi rally'nin devam edip bizim her yıl her röportajda söylediğimiz 2023 yılında altın 2023 TL'ye görecek hedefimiz tutmuş oldu. Bunu her zaman söylemiştik. Hatta onu geçen bir fiyatlama görüyoruz. En son olarak da vatandaşlarımıza ellerinde her zaman çağrı yaptığımız gibi ellerinde olan yatırım amaçlı tuttukları parayı gelsinler altına yatırsınlar. Her türlü altın seçeneği var. 1 gram, yarım gram, 25 santim şeklinde olacak şekilde altın insanların hizmetine sunulmakta. En iyi altın yatırım aracı altındır deyip, Akakçe Karagün içindir deyip bütün müşterilerimize, izleyenlerimize selamlar ve saygılarımı sunuyorum.